30 yıllık sıcaklık artışının dünya ortalamasından 3 kat fazla olduğu tespit edildi.
Güney Kutbu'ndaki sıcaklığın küresel ortalamanın 3 katı kadar arttığı tespit edildi. Uzmanlar Antarktika'daki buz tabakalarının daha fazla eriyebileceği uyarısında bulundu. İncelemeler Yeni Zelanda'da Wellington Üniversitesi'nin İklim Bilimi bölümünden bir ekip tarafından yapıldı. Ekip Güney Kutbu'ndaki meteoroloji istasyonunun 1989'dan 2018'e kadarki verilerini analiz etti. Dünyanın en soğuk noktasındaki sıcaklığın her 10 yılda 0,6 derece arttığı görüldü. Bunun küresel ortalamanın 3 katı kadar sıcaklık artışı anlamına geldiği ifade edildi. Yapılan çalışma iklim değişikliğinin boyutlarının tahmin edilenden daha kötü sonuçlar doğurabileceğini ortaya koydu. Uzmanlar sonuçları endişe verici bulduklarını açıkladı.